Merhabalar, bu hafta neredeyiz?
Bu hafta sizlere Karaburun'u tanıtıyoruz.
Walk through life. Every day is a new beginning. Shine your light. It's your day and the world is waiting.
Sizler için Karaburun'un tarihi özelliklerinden ve tarihi yapısından bahsedeceğiz.
İzmir'imizin en güzel ilçelerinden bir tanesi olan Karaburun ve bizler bu hafta buralardayız.
Burada harika bir müze var. Mordoğan Köyü'nün içerisinde yer alıyor. Ve bu müzede çok sevgili Müyesser Aktaş hanımefendiye ait. Kendisi bizi bekliyor. O halde oraya geçelim mi?
Hadi gidelim.
And you wanna make it last forever. We'll keep it together. 'Cause
Etnografya Müzemize geldik. Mordoğan yolu üzerinde tam Ardıç plajına inmeden tam karşı tarafındaki konuma doğru, Mordoğan Köyü'ne doğru dağların tepesine çıktığınız zaman hemen ileride solda göreceğiniz bir yer.
Yarımada'nın oluşturmuş olduğu bütün tarihi, kültürel özelliklerin hepsi içeride bulunmakta.
Cumhuriyet dönemine ait bu bina. Dönemin İzmir Valisi Kazım Dirik, Cumhuriyet'ten sonra bir yarımadayı ziyaret ediyor ve bu ziyaretinde bu binanın yapılmasını önderlik ediyor. Yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz. dört yılda bitiyor bu bina. Bu binayı temelini atıyor ve gidiyor. Tamamen imece usulü vatandaş yapıyor bu okulu. yetmişli yıllarına kadar okul olarak hizmet verdi. yetmişten sonra kaderine terk edildi. Bir otuz beş kırk yıl atıl kaldı bu bina. Benim de kendi okuduğum ilkokul. Zaman zaman gelir kapısında böyle hicap duyardım, üzüntü duyardım. Acaba bu nasıl olur, nasıl ayağa kaldırılır diye. Nasip oldu. Kendi imkanlarımızla, ailemin çalışmalarıyla, eşimin ve çocuklarımın gayretleriyle beni motive ettiler ve dolayısıyla bu binayı bir müze haline getirdik. otuz yıldır e, bir koleksiyonum var. Bu koleksiyonumu okudum ilkokula, yaydım, döşedim ve bir tarihe yolculuk yaptırıyorum gelen konuklarımıza.
Müyesser Hanım'ı dinlediğimize göre bir de kendisine ait olan bu Müyesser Aktaş Etnografya ve Tarih Müzesi'ni gezmek isteriz, öyle değil mi? Hadi tarihe bir yolculuk yapalım mı beraber?
Buyurun, buyurun hep beraber.
Geleneksel Karaburun'a özgü misafir odasındayız.
Müyesser teyzeciğim, bu odayı bize anlatır mısın?
Şimdi efendim şöyle, e, Karaburun ve Mordoğan'da evler aşağıda bir oda, yukarıda bir oda olur. Merdiveninden çıkarılır. Burası bir misafir odası. Ve misafirini burada ağırlar, yemeğini burada yedirir ve akşam da konaklayacaksa, misafiri kalacaksa bu karyolada yatırır. Kendisi alt kata yer döşeği yazar ve orada yatar. Yani bu bütün e, bu Karaburun Yarımadası'ndaki misafire gösterilen en güzel bir ilgi ve bir gelenektir.
Müyesser teyzeciğim, bu odada bir şey dikkatimi çekti. Şurada gördüğümüz bir tane elbise var. Bu elbisenin yanları neden e, böyle dikişli değil?
Kız kocaya kaçmış, annesini babasını dinlememiş. Çeyizini vermiş ama yanını dikmeden vermiş. Yani kahrını bu şekilde belirtmiş. Bu bir şeydir, gelenektir. Yani çeyizini yarım bitirmeden veri verir, ne yaparsa yapsın düşüncesiyle annesi. Annesi üzüntüsünü bu şekilde belirtiyor.
Valla burada çok güzel bir şey dikkatimizi çekti. Gelinlik değil mi?
Evet, gelinlik bunlar. Ee, bu duvarda gördüğünüz gelinlikler bin dokuz yüz otuz ve kırklı yıllarına ait bu gelinlikler Yarımada'da giyilmiş. Bu bölgede giyilmiş. Tamamen buraya ait gelinlik. Burası geçmiş tarım aletlerinin bulunduğu odamız. Yani elimizin erdiği, gücümüzün yettiği bunları toparlayabildim. E burada pulluklar, yani saban değil de bunlar e, atla sürülen e, pulluklar. Bunlar çift sürülüyor, tarlalar bununla sürülüyor. Benim babam e, leşber olduğu için bunları çok iyi hatırlarım.
Evet.
İşte burada bir boyunduruk var. Bu ne boyunduruğu? Öküz boyunduruğu. Bunun alt şişesini, kademesini bulamadım. E, bunlar harman savurmak adına yaba dediğimiz aletlerimiz. Anadolu kültürü ortak.
Evet.
İzmir'imizin kültürü.
İzmir'imizin.
Yani İzmir, Anadolu'nun kültürü de aşağı yukarı ortak.
Tütün makinesi mi şuradaki?
Tabii.
Evet, o tütün balya presi. O, onu babamın da o. Babam e, tütün, bu yarımadanın tütününü basardı. altmış yetmiş kiloluk balyalar çıkar bundan. Bu devlete kayıtlı. E, daha başka kayıtlı şeylerimiz de var içeride. Bunu da gözüm gibi koruyorum. Çok kıymetli benim için. E, anısı var, babacığımın anısı var.
Şu İzmir'den aman çekirdeksiz efemde nar gelir.
Şu İzmir'den aman çekirdeksiz efemde nar gelir.
Sırma cepken cepken ince bele efemde dar gelir.
Sırma cepken cepken ince bele efemde dar gelir.
Şu gençlikte aman ölüm bana efemde zor gelir.
Şu gençlikte aman ölüm bana efemde zor gelir.
Güzel İzmir, İzmir,
İzmir, kordon boyu efemde şen olsun. Seni benden benden ayıranlar efemde kör olsun.
Güzel İzmir,
İzmir, kordon boyu efemde şen olsun. Seni benden benden ayıranlar efemde kör olsun.
Uzun olur aman gemilerin efemde direği.
Uzun olur aman gemilerin efemde direği.
Ne sert olur aman efelerin efemde yüreği.
Ne sert olur aman efelerin efemde yüreği.
Sen söyle dur aman kızlar çeksin efemde küreği.
Sen söyle dur aman, kızar seksin efendi küreği.
Güzel İzmir, İzmir, kordon boyu efemde şen olsun. Seni benden, benden ayıranlar efemde kör olsun. Güzel İzmir, İzmir, kordon boyu efemde şen olsun. Seni benden, benden ayıranlar efemde kör olsun. Güzel İzmir'imizin, güzel memleketimizin ne kadar güzel türküleri, şarkıları var değil mi? Ve bizler onları seslendirmeye devam ediyoruz. En güzellerden bir tanesi Çekirdeksiz Efendi. Onun bir hikayesi var değil mi İnanç'ım?
Evet, kısaca şöyle Pelin'cim. Yıllar önce bu Yarımada bölgemizde, özellikle Balıklıova'da ve Karaburun'un yine farklı bölgelerinde nar yetiştirilirmiş ve İzmir merkeze buradan gönderilerek ülkemizin birçok noktasına satışı gerçekleştirilirmiş. Ve bu türkünün de yine buradan bu şekilde özdeşleştiğini biliyoruz hikayelerden. Ve üzerine de şu İzmir'den Çekirdeksiz F M'de Nar Gelir türküsünü icra ediyoruz.
Şimdi gezmeye nerelerde devam edeceğiz?
Hep beraber eski bir Rum köyü olan Tazak Köyü ve
Dilek Pınarı Sarpıncık Feneri'ne gideceğiz.
Haydi gidelim o halde. Yunan mitolojisinde yaşayan bir kahraman Narcissus zamanında cezalandırılarak buraya gönderilmiş ve daha önceden de kendisini seven kızı istemediği için tıpkı onun gibi burada ölmüş. Kendisine burada aşık olmuş ve günden güne o da hiçbir şey yemeyip içmeyip burada ölmüş. Öldüğü yerde nergis çiçekleri çıkmaya başlamış. Bu yüzden bugün kokladığımız o güzel sarılı beyazlı o güzel çiçeğin ismi Nargis konulmuş.
Yüzünü suda görüyor ve kendine aşık oluyor, değil mi?
Evet, evet.
Demek ki ondan dolayı bir narsistlik kavramı Narsisos'a yüklenmiş olabilir mi?
Kesinlikle, zaten şu anda da bu şekilde biliniyor.
Evet.
Bütün denizcilerin yolunu ve yönünü bulması için bin dokuz yüz otuz sekiz yılında inşa edilmiş Sarpıncık Feneri'ndeyiz.
Biz de bugün e, Mordoğan'ı, Karaburun'u anlatırken şöyle gelip bu güzelliği de bir güzel izlemek istedik. Tabii bu dağın zirvesindeyiz. Biraz korktum, korkmadım değil. Çok yüksek, deniz mükemmel görünüyor.
Kesinlikle.
Fenerimiz harika, mükemmel bir görsellik var, mükemmel bir doğa harikası. Burayı görmek gerçekten şart. İzmir'imizin en güzel ilçelerinden birindeyiz ve burayı görmemiz lazım. Ama gelirken de dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü çok yüksek ve dağın zirvesinde yollar tehlikeli ama görmek de bulmak da şart diyoruz.
Çünkü burası çok yüksek. Çok yüksek. Bu koskoca doğa harikasında inanılmaz devasa büyüklükteki bu denizde bu küçücük ışık kim bilir hangi gemiler için yön bulucu oldu.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları.
Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu. Yıkarız konakları.
Bize de derler çakıcı yar fidan boylu.
Yıkarız konakları.
Selvim senden uzun yok, yaprağında gözüm yok.
Selvim senden uzun yok, yaprağında gözüm yok. Kamalıda zeybek vurulmuş, yar fidan boylum. Çakıcıya sözüm yok. Kamalıda zeybek vurulmuş, yar fidan boylum. Çakıcıya sözüm yok.